Burada çok atlanan bir şey var arkadaşlar. Bu mühendis arkadaşların çoğu tarihteki devrimlerin, yani dönüştürücü devrimlerin nasıl olduğunu yeterince çalışmamış gibi duruyorlar. Ee, şöyle arkadaşlar, bir teknolojinin dönüştürücü olması için insandan daha iyi olması gerekmez. İnsandan daha iyi ölçeklendirilebilmesi yeter genelde. Buna basit bir örnek vereyim. Diyelim ki bir ton kaldıracaksınız. Bir ton kaldırmak için otuz tane adam aldınız. Eğer otuz tane adam aldınızsa otuz kişiye maaş veriyorsunuz demektir. Aylık para veriyorsunuz demektir. Eğer o otuz kişinin yerine iki maaş ile bin tane buharlı makine çalıştırabilirseniz, yani bakım masraflarıyla beraber üç maaş tutan bin tane buharlı makine çalıştırabilirseniz, buharlı makine insanın yerini alır. Yani parça başı maliyetin düşmesini sağlayabilen her teknoloji, kapasitesi insandan daha fazla olsun veya olmasın tercih edilecektir. Yani şöyle düşünün. Endüstri devriminde buharlı makineler insandan daha böyle rafine işleyen şeyler değildi. Sadece ağır işi ölçeklendirmeyi kolaylaştırıyorlardı. Bu G P T dört ve ChatGPT gibi e, programların diyeyim yaptıkları temel dönüştürücü yani e, unsur, etken de bu. Bununla ilgili daha önce bir makale daha okumuştuk arkadaşlar. Bunu belki hatırlayanlar vardır. Bu YouTube'daki şey topluluk simülasyonu ve e, ChatGPT vesaire gibi bir e, toplum mühendisliği ve topluluk simülasyonu vesaire diye bir, bir kesitin de olması lazım. Bu uygulamaların, yani ChatGPT ve G P dört gibi uygulamaların başardığı bir şey var. O da şu.
insan stilinde, yani başkalarının stilinde cevap verebiliyor olmaları. Yani on sekiz yirmi dört yaş Bağcılar'da yaşayan Kürt gibi konuşabiliyor olmaları, atıyorum. Yalnızca Bağcılar'da değil, Güngören'deki gibi de, Sur içindeki gibi de konuşabiliyor olmaları. Yani o stil değişikliğini yapı, yapabiliyor olmaları. Tabii burada verilen örnekler işte Hemingway gibi olması, Shakespeare gibi olması falan ama yani e, ete kemiğe büründürmesi için bunu söylüyorum. Bu stil değişikliğinin yapılıyor olması niçin önemli? Şundan dolayı önemli. Tercih beyanını almayı kolaylaştırıyor. Yani örnekleme yapmayı çok kolaylaştırıyor bu. Yani e, insanlardan normalde tercih beyanı almak için bir takım bir yani bir takım kriterleri sağlayan alt grupları e, örneklemeniz gerekiyor. Gidip bu insanlarla konuşmanız, ona ilişkin işte bir soru formu ayarlamanız, bu örneklemenin doğru yapıldığından emin olmanız, bu soruların e, işte çapraz olması, birbirlerini sağlıyor olması, aralarında işte çeşitli böyle birbirlerini zıtlıyor olmaları vesaire vesaire gerekiyor. E, Normalde bu çok iş. Bu, bu bir, bir hayli iş yani. Bunu yapmak yerine e, sizinle hedeflediğiniz alt küme gibi konuşan bir robotla bu örneklemeyi yaptığınız zaman, eğer robotun verdiği cevaplar genel trendler çerçevesinde ilgili alt kümenin vereceği cevaplarla uzlaşıyorsa, örnekleme işini çok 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 ucuza getirebilirsiniz demektir. Bu da az önce bahsettiğim ölçeklendirmede, yani ölçeklendirme probleminde öne geçtiniz demektir. Yani atıyorum otuz kişi, otuz tane anketör çalıştırıp binlerce insanla konuşarak elde edeceğiniz sonucu e, sallıyorum otuz G P U'lu bir tane makineye e, makineye bilmem kaç bin tane web sayfasından gelmiş veriyi verip e, onu e, yani bu buna hani transfer learning deniyor ya, e, oradan oradan elde edilen şeyi ChatGPT ile elde edilen bilgiyi ChatGPT ile e, örnekleyebiliyorsanız, Bunu yaparsınız. Yani bu o otuz G P U'luk sistem otuz anketörün yerini alır. Yani bu eşyanın tabiatı yani. Bu bunu alır. Bu tek başına dönüştürür. Yani bu tek başına dönüştürücü etki olmak için yeter. Yani e, e, implementasyon detaylarını bilmiyor olabiliriz. Herhangi yeni bir paradigmayla olup olmayacağını öngöremiyor olabiliriz. E, doğasını da bilmemiz gerekmiyor. Yani bunu, bunu söylemeye çalışıyorum. Doğasının ne olduğunu tahmin dahi etmemiz gerekmiyor aslında. Şu anki ürettiği sonuç e, yeterli dönüşüm potansiyelini zaten barındırıyor. Yani şu an bugün yarın biri sosyal medya işini bitiriyoruz kardeş. Sosyal medya pazarlama işini artık full botlarla yapıyoruz. Influencer'lara da bye bye dese, yarın bunun şirketini açsalar bu artık mümkün yani. Bunu bunu tartışmaktansa geleceğini tartışmayı ben göremiyorum.